Kayıta girdim sanıyorum. Mobizen'e tıklıyorum. Ondan sonra şimdi giriyor ya. Bıktım mı? Neye gerek, neye gerek, neye gerek, neye gerek, neye gerek? Bulacağım. <laughs> Oyuna giriyorum. Lan ne yap? Siz bir şey görebiliyor musunuz? Ha, tamam. Kötü tokat mı? Şeytan tokadı deseydim. Ya! Anlık görüntüler sevmeyiz abi. Anlık görüntü dedim lan ben. Lan ne yap? Bir taş satın al. Oğlum iki tane şey. Kötü tokat derken bu muydu abi? Kötü tokat. Yürü git. Aman ki tokatlandım. Arkadan tokatlandım, kaç. Burası benim yerim mi? Benim yerim. Huhup. Direkt şey yap burada. Direkt Game Pass var sadece burada galiba. Harbi lan galiba Game, evet Game Pass var. Robux parası zaten. Eşyalar, hız bobini. Oo. Oo, hell no. Onu Türkçe'ye çevirmem biraz kötüydü adamın. Şaplak deseydim daha iyi. Yürü git, başlatma şimdi. Yanlışlıkla bir şey aldım oğlum ben. Ben yanlışlıkla mücevher aldım adamı tokatlayacağım. Valla. Kömür. Al. Aa şey var lan. Demek ki şey ya direkt. Minecraft direkt. Tamam. Oğlum bu kömür. Benim neden bir param var lan? Bir param var. Tarçın derken bu ne oğlum? Netherrack olmasın bu? Netherrack. Minecraft mantığında gidiyoruz zaman. Anladık. Ünlem çıkartıyorsun, uçan alıyorsun. Oha! Ametist mi? Ametist? yüz mil yüz K. Da bir neden donuyor ya bunlar? Bedavaya alabiliyorum. <laughs> Bedavaya ametist alıyormuşum. Allah kahretsin ya, bu da mı Robux?
Ama dondu lan bu. Bu neden dondu? Harbi dondu. Ben de bok gibi şeyler olduğu için kapatamam. Yani kapatmayacağım. Tamam, satak bunları. Coal koyuldu. Senin ben İngilizcene de başlayayım. Coal ne? Coal ne? Ametist'i alıyorlar ya. Bana ne? Param yok zaten. <laughs> Bak topaz kaldı. Topaz bakır bu. Bakır. Altın. Ee, netherrack. Lapis. Bu bakırsa öbürü ne? Bu bakırsa bu ne lan? Ametist vardı zaten. Ben anlamadım. Ya siktir de git ya. Şimdi bir tokatlayacağım. Gene git lan. Şuradan çalabiliyor muyum ne ya zümrüt falan çalak.
Aynen, söylemeyecekler mi ona? Söyler herkes. Böyle böyle diyor sana diye. Ay terbiyesiz.
Hayır. Çaldım. Yemin billahi çaldım. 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 Oo, oyunumuz artık iyi gelecek şimdi. Bir şey çaldık ya, artık oyun mükemmel bizim için. Hmm. Demir eklendi, demir açıldı. Ne alaka? Bir dakika. Bunun birisi mi online? Yok, hiçbirisi değil. Bana o fena ama alamıyorum. Ya niye tokatladın? Yürüyorum ya bir de. Hı? Yürüyerek tokatladı adamı. Ben yürüyorum. Tokatladı adam beni, hala yürüyorum. Bu ne lan? Epic Quartz. Tamam. Bir dakika lan, Quartz böyle değil ki. Lapis eklendi. Laps açıldı. Laps. <laughs> Laps açıldı. Laps aynen. Laps açıldı. Direkt bir tane para geldi. Toplu.
Yani yaptım işte. Seninle beraber.
Şimdi
Poşetlere mi?
hop hop. Kırbaç geldi lan direkt.
Tabii bir şeyim doldu bezelyelerle, salatalarla bir çekmecesi.
Zıbome.
Değil mi? Tutar marağına.
Tutar mı? Tutar mı kardeş? Tutar mı? Tutar mı? Tutar mı be?
Tabii. Yani.
Tutar mı? Tutar mı be? Tutar mı? Tutar mı? Sebo tutar mı?
Ha olur evet. E ona göre alırız o zaman böyle şeyleri.
Sebo tutar mı? Sebo, Sebo tutar mı? Tutar mı be Sebo?
Ona göre alırız madem.
Sebo be tutar mı be Sebo?
Yaparız onları kol şey şey.
Çaldım.
Tabii.
Koy.
E, doğru.
Hayır. Ah! Allah rızası için bir dakika.
Evet.
Reset.
Doğru. Koyarız madem poşetlere. Ha alırız gene on yirmi tane.
Kilitli beş milyon mu?
Bibere olur.
Ne?
Doğru doğru bibere olur. Aynen. Bibere olur. Tıngılı tıngılı zaten alıyorsun hemen. Şey yapıyorum.
Kuarsalak.
Aynen bibere olur.
Ama nedense İngilizcesi kristal. İngilizcesi mi de Türkçesi mi?
İyi.
Hay başlayacağım ya. Tokatlama yeter.
Evet. E, gelirseydik e, alışveriş yapacağım mı ben?
yedi saniyede.
Büyük ihtimal ben dedim valla patlıyorum evde dedim Tayfun'a. Patladım dedim dün, dün akşam dedim sığamadım evlere. Yapacak işim de yok dedim kalmıyor. Ha.
Ona reset atınca her şeyim gidiyor mu?
Hmm. E doğru ne bileyim.
Abi.
Evet. Oh. Hmm. Vay be sıcak. Hmm, sıcak. Gideriz dedi Tayfun'da. Madem dedi akşamları dedi ben de giderim dedi balığa dedi şey Hibrittepe'ye. Sonra gelirim dedi. Vallahi dedim ben gideceğim köye. Şimdi gideceğim ya onun köyüne ben. Kalıyorum ya orada on gün. Ben de kalacağım köyümde.
Param yok, param zaten tokatlamayayım.
Ne bileyim. Bilemedim. Tamam hadi. Hadi bakayım. Olta alacağım mı balıklara diyor bana.
<laughs> Tekrar merhaba.
E bakarız dedim uygunsa dedim alırız dedim madem.
Birazcık durdurdum videoyu.
İyi madem diyor ben diyor balığa giderim geceleri diyor
Neden bir şeyler söyledim yani. Yeah.
İyi dedim gidersin bu kadar yeriz.
Oo, hop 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 hop. Kuartsı çalmaya çalıştım.
E tamam gelmezse gelmesin buradan biz geliriz.
Oğlum topası çalsana. Cidden ben topası çalmaya çalıştım ama oğlum.
Evet.
<laughs> Neden kuartsı çalmaya çalışıyorum?
Evet.
Fantastik, otistik, fantastik, otistik.
Aynen.
Anam adamın yeri çok kötüymüş.
Bir şeyler yaparız işte.
Oğlum hep taş geliyor. Böyle iş olmaz olsun be. Taş geliyor.
Evet.
Taş bak yine burada takılı kaldı.
Ete gelince yaparız be ya.
<gasps> Benim yerim açık. Çaldırtmam ki.
Buluruz yapacak.
Bana. Çaldırtmam ki.
<laughs>
Aa, çaldırtmam. Al lan. Kuars çalmışlar ama Allah kahretsin.
Bakıyor bana toz baksana her gün süpürüyorum, temizliyorum gene aynı.
Kuars çalmışlar.
Haldır uldur valla koşarak geldim. Yarın dedim.
Kuartsı çalmışlar.
Ay Allah sıcaktı.
Bana alırım lan aslında.
Tamam haydi.
Bana oğlum alacağım ben bunu.
Yine ararım seni.
Kötü tokadı var bir de. <laughs>
Ha sustum. Çek. Ya ben şu şeye bakacaktım ankete. Hiç anketlere katılamıyorum.
Yem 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 yem. Shut the fuck up, please. Tam çatıyor ya. Bir dakika. Ee, bir saniye. Başka bir sunucuya giriş yaptık. Ee, ne alabilirim buradan? Oo, Rebirth'li, Rebirth'li adam. Adam Rebirth'li. Oo. Bakalım. Bak. Oh yeah. Artık daha fazla şeyim var.
İnanılmaz bak. Bu sefer çaldırtmam.
kırk dört sıfır üç doksan üç seksen dört sıfır sekiz yetmiş bir kırk dört otuz
Ayrı kilitledim.
sıfır bir yirmi altı iki yüz yirmi bir.
Çalarsın ha? Hı?
Her neyse.
Yavrum sen iyi misin? Yavrum, yavrum.
Merhaba arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Almayacağım. Almayacağım. Bana çal onları. Bana çal. Ha. O işime yaramıyor mu? Tanımadım mı? Bana ki al alamayacaksın onu. Param bitene kadar alamayacaksın. İşte bu. Artık yine eskisi gibiyim. Affedersin. Hayır yeter artık, yeter artık, yeter. Ah, Xbox mı? Xbox? Shut the fuck up Xbox. Bilgisayar daha iyi. Xbox bilgisayar daha iyi oğlum. Ya, ne oldu? Ah, ah, ne oldu? Ah, ne oldu? Hayır. Bak ya yeter be. Adamın daha en iyi şeyi bir tek oymuş ya. Allah kahretsin. Bekleyin ya bir saniye bekleyin be. Eee, ve video bu kadardı yani. Video bu kadar. Üzgünüm. Saniye çok fazla bekletmem. Görüşürüz.